E, merhabalar. Öncelikle e, Semahat Hoca e, bayağı her şeyi açıkladı. Bana bir şey bırakmadı. Yani kendisi zaten bizim e, bilgisayar bilimi alanında üstad diyebileceğimiz bir hoca. Hem yayınlarıyla hem olaylara yaklaşımıyla hepimizi e, bugüne kadar eğitti. Ben de çok yakından takip ederim hocamı. E, benim konum biraz farklı e, işin doğrusu. Ben e, şöyle söyleyeyim size, daha çok makine öğrenimi ve yapay zekanın e, sağlık bilimi üzerindeki etkisi ya da sağlık bilimiyle beraber nasıl kullanılacağını anlatmak istiyorum. Bir sunumum olmayacak. Çünkü sunum e, ben kodlama kısmında çalıştım e, şu ana kadar. Yapay zeka ile ilgili kodlamalar yaptım sağlık sektörü için. E, onu size sunsam muhtemelen e, biraz ağır geleceği için ben kendi alanımda size anlatarak ilerlemek istiyorum. Önce kendimi tanıtayım. E, ben şu anda e, Türk Hava Yolları'nda Data Scientist olarak çalışıyorum. dört ay boyunca e, Almanya'daki Ruhr Enstitüsü'nde çalıştım ve e, orada e, koronavirüsünün e, yayılımını ve koronavirüsüyle ilgili alınacak önlemlerin simülasyonla e, gerçek hayata uyarlanmasında bizzat kodlamada bulundum. Kodlama ekibindeydim. E, şu şekilde yapıyoruz. Şimdi e, aslında hepimiz birer e, simülasyon uzmanıyız. Ama bunun farkında değiliz. Şöyle düşünelim. Bir sabah dışarı çıkıyorsunuz ve gökyüzüne bakıyorsunuz ve şunu diyebiliyorsunuz. Bugün yağmur yağacak gibi. Bunu normalde e, biz yıllar süren tecrübelerimizden, yani e, zekamızla onu gözlemleyerek e, bir çıkarımda bulunarak yapıyoruz. Bunu günümüzde e, yapay zeka algoritmaları e, tahmin edebiliyor. Onlar nasıl yapıyor? Onlar aslında bizim yaptığımız gibi yapıyor. Biz mesela otuz yaşındayım ben. otuz yaşıma kadar her gün gökyüzüne bakıyorum. Beyaz bir bulut görüyorum ve diyorum ki ha, bu bulut çok güzel gözüküyor ama öğleden sonra üstüme yağmur yağıyor. O zaman ne oluyor? Diyorum ki beyaz bulut gördüğüm zaman yağmur yağacak. Ertesi gün gri bir bulut görüyorum. Ertesi gün belki siyah bir bulut görüyorum ama yağmur yağmıyor. Bu şekilde kendimi eğiterek ilerlemeye devam ediyorum. İşte bizim simülasyonlarımızda derin makine öğrenimi de, yapay zekada bütün algoritmalar aslında bu şekilde çalışıyor. Kendi kendini veriye bakarak eğitiyor ve çıkan sonucu bizlere sunuyor. Bizim yaptığımıza göre avantajı ise şu. E, biz belki de bir gün, iki gün, beş gün ya da otuz yıl bakabiliyoruz. E, herhangi bir bilgisayar bizim yaptığımızı bir saniyede yapıyor. Onun için eğitim süreleri çok çok daha kısa oluyor.
E, burada tabii modellerin e, detayları da işin içine giriyor. Çok detaylı bir modelde, mesela hava durumu modelinde bir süper bilgisayara ihtiyacımız oluyor. E, burada aslında e, bir e, karmaşayı çözmek istiyorum. Bu çünkü e, çok da fazla duyduğum bir şey. Televizyonlarda da duyuluyor. Ben N T V'de de çıkmıştım. Orada da bana sormuşlardı bunu. Bu yapay zeka ve makine öğretim, makine öğrenimi bizim çok ileriye taşıyacak. Aslında şunu söyleyeyim. Yapay zeka ve makine öğrenimi algoritmaları bin dokuz yüz altmıştan beri e, hayatımızda olan şeyler. Bizim hayatımızı değiştiren şey ise veri. E, çok güzel bir söz var. İnternette okudum bunu. Veri yeni petrol diye.
Biraz kapatsana, gidip su içeceğim.
E, yani şöyle söyleyeyim. E, veriyle e, hocam bu arada evet kongre odasından da bir ses geldi de. Veri olduğu sürece elimizde biz gerçek hayata yakın simülasyonlar yapabiliriz. Şimdi bunlar işin e, teorik kısmıydı. Gelelim e, koronavirüsündeki yayılımı nasıl simüle ettiğime, o algoritmayı nasıl yazdığıma. Tabii ki de hocalarımın e, değerli yorumları oldu ama ben kodlama yaparken aslında şuradan yola çıktım. Şimdi e, haberlere çıkıyoruz, diyoruz ki işte sosyal mesafe bırakalım, maske kullanımı yapalım. Ama e, ben Almanya'dayken dayım aradı beni. Nasılsın yeğenim dedi. İyiyim dayı, sağ ol, sen nasılsın dedim. Ben de iyiyim dedi. Dayı dedim neden maske takmıyorsun? Yeğenim dedi ben elli bir yaşındayım ama vücut olarak dedi kendimi yirmi beş yaşında gibi hissediyorum dedi. Ondan dolayı maske takmıyorum dedi. Yani insanlar aslında görmedikleri bir şeyi ölçemedikleri için bir karar da veremiyorlar. Ya benim dayım e, çok akıllı bir adam olmasa da normal bir insan. Ama o bile e, bu konuda gayet rahat davranabiliyor. Çünkü virüsü görmüyor. Aynı şekilde bu manyetik alanlar için de geçerli. Karbondioksit salınımı için de geçerli. Karbon monoksit, çok pardon, karbon monoksit salınımı için de geçerli. Aslında arabaların egzozlarından çıkan karbon monoksiti görsek hiçbirimiz arabaya binmeyiz. Etrafımızda öyle bir kirlilik var. Virüs de aynen öyle. Belki şu anda etrafımızda milyarlarca, trilyonlarca virüs var. Ee, biz bunları görmediğimiz için maskesiz dolaşabiliriz ve diyoruz ki bize korona bulaşmaz. Bu tarz durumlarda insanlara bu şekilde sözlü olarak iletmek yerine şöyle yapmamız gerekiyor. Bu çok daha etkili. Bunu tabii e, hocalarım çok daha iyi bilir. Buradaki hocalar da hani hastalarla birebir iletişimde olduğu için benden çok daha iyi bileceklerdir ama e, var olan görüş matematiksel olarak yaklaşmak. Yani siz hastaya şunu dediğinizde maske takmazsan yüzde seksen beş oranında korona olursun dersen Türkiye'de herkes maske takar. Bunun e, kaçışı yok yani. İnsanlara bu şekilde rakamlarla yaklaşmak gerekiyor. Peki rakamlarla yaklaşırken bu rakamları nasıl bulacağız?
Yani biz oturup e, şu anda mesela beni izleyen yüz otuz iki kişi var. Sadece Zoom'da, YouTube'da da insanlar var yüz elli kişi kadar. Onlara sorayım. E, nasıl e, bir algoritma kurmamız gerekiyor? Ya da insanlara şunu diyebilir miyiz? Maske kullanmazsan yüzde doksan hasta olacaksın. Bunu kimse diyemez. Bunu dememiz için bizim binlerce yıl önce keşfettiğimiz bir şeyi kullanmamız lazım. Matematik. Matematik aynı zamanda yazılım biliminin temeli. Ee, günümüzde e, yeni yazılım dilleriyle beraber, ben de bu dillerden birinde uzmanım, e, Python dili. E, bu bilgileri tabii ki de hekimlerin verdiği değerli görüşler doğrultusunda, yani çünkü her şeyi matematiğe indirgeyemiyorsunuz. Yani siz evet virüsün yayılması için bir R sıfır rakamı bulabiliyorsunuz ama sosyal mesafenin ya da insanların birbirine sarılma alışkanlığının e, belli bir matematiksel karşılığı yok. Bunlar işte konuyla ilgili uzmanlar size şunu diyor. Bir insan günde beş kişiye sarılır, beş kişiyle tokalaşır gibi. Bunlar fuzuli rakamlar bu arada. Sadece sunum için ben bu şekilde örnek veriyorum. Bu şekilde rakamları biz algoritmaların içine gömerek ve algoritmaya yüz binlerce satır, yüz milyonlarca satır veri sağlayarak kendi kendine öğrenmesini sağlıyoruz. Algoritma ilk önce şunu yapıyor. Başlıyor. Başta dummy algoritma, yani bildiğiniz aptal algoritma gibi davranıyor. Gidiyor, insan insana dokuyor, dokunuyor, korona kaptırıyor. Bu şekilde ilerliyor. Bir müddet sonra insanlar algoritma şunu öğrenmeye başlıyor. Ya evet, sosyal mesafe bıraktığımda yayılma azalıyor. Biz de ona şunu diyoruz. Yayılma oranını bire iki buçuk olacak şekilde insanları ortamda dolaştır. Alışveriş merkezinde dolaştır, sokakta dolaştır ya da insanların birbirine tokalaşacak şekilde aralarında mesafe bıraktır. Hani biz de mesela Türklerde adettir tokalaştıktan sonra öpüşürüz. Onu kaldırdığımız zaman ne kadar olur? Ya da alışverişe çıktığımızda her şeye dokunmak yerine alışveriş arabası alsak, aldığımızı arabaya koysak ne kadar etkiler? Bu tip e, belli başlı parametreleri girdiğimiz zaman e, şöyle şeyler çıkarabiliyor. Evet, maske taktığınız zaman e, bizim koronaya yakalanmama oranımız yüzde seksen beş ya da korona ile beraber grip virüsü geldiğinde Ekim'de koronanın e, aynı zamanda yayılma hızı da artacağından biz korona e, griple ilgili aşı olursak e, yüzde kaç oranında hastalığa yakalanma riskimiz azalır? Yani bu konuda tabii sizler benden çok daha bilgilisiniz. Ben sadece konuyla ilgili fikirlerimi dile getiriyorum. E, bu tip belli rakamlara ulaşmamız için e, bu algoritmaları kullanmamız gerekiyor.
E, burada tabii devreye giren şey şu. Ben Rohe Enstitüsü'nde çalışırken de bunu gördüm. Ama Türkiye'de bunu pek göremedim. Bilmiyorum, bu hani e, belki de bizim burada da gelişecek bir şey. E, çok e, affedersiniz, hani ben şey yapmak için söylemiyorum bunu. E, böyle nasıl diyeyim, eleştirmek için söylemiyorum. Sadece görüşüm. E, Rohe Enstitüsü'nde e, çalışanların yarısı bilgisayar bilimcisi, yarısı hekim. Bizde ise bilgisayar bilimcilerin oranı çok az. E çünkü biz sadece sağlığı, e, hasta virüsü, virüsü kapanları iyileştirme odaklı çalışıyoruz. Aslında e, kapanları iyileştirmek kadar e, kapan kişileri yönetmek de çok önemli. Yani ben şunu yapabilmeliyim. Ya evet, bugün İzmir'de yayılma oranı daha fazla. İzmir'de şu şekilde bir e, önlem almalıyım. Ya da e, mesela şehirlere göre bazı e, davranışları, davranış taslakları bulabiliriz. İşte mesela benim memleketim Kayseri'de insanlar birbirine bolca sarılır, bolca birbirini öper. Hani buraya ona göre bir e, önlem alınabilir. Ya da işin beslenme kısmına gelirsek her şehrin, ben mesela N T V'de çıktığımda yaptığım algoritmada bunu da ön plana çıkarmıştım. Beslenme ile ilgili vücudumuzun bağışıklığını nasıl arttırabiliriz? Ben her şehrin, Türkiye'deki her şehrin e, ünlü yemeklerini buldum mesela. Ne yetişir? Nevşehir'de patates yetişir. Farz misal. Bunlar şu anda örnekler. Hani bunu çokça tükettikleri için belki bağışıklık sistemleri artabilir. Mesela Ege tarafında sebze tüketimi daha çok olduğu için ona bağlı bir bağışıklık artışı olabilir. Ya da işte Karadeniz tarafında et tüketilmediği için onlara bu şekilde bir öneri olabilir. Yani veri olduğu sürece elimizde biz insanları aslında düzgün şekilde e, yönetmek demeyelim de düzgün şekilde tavsiyelerde bulunarak onları sağlık biliminin haricinde e, kendilerini korumasını da sağlayabiliriz. Ama bunları yaparken e, başlangıç noktamız tabii ki de matematik ve e, yapay zeka. Hani zaten sağlık sektöründe yapay zeka Almanya'da şu anda yavaş yavaş geliyor. Hani e, röntgenleri yapay zeka ile taratmayı düşünüyorlar. Bu Rohe Enstitüsü'nde konuşulan bir şeydi. Çünkü Covid e, akciğerleri etki ettiği zaman teşhis koymak için bununla ilgili yapay zeka çalışmaları yapıldı. Ben de bizzat bunlarda bulundum. Ama Türkiye'de daha bunlara varmadan önce bence şunu yapmamız, benim şahsi fikrim bu. Ee, insanlara matematiksel olarak şunu dememiz gerekiyor. Yani sosyal mesafe bırakın, bunun size olan etkisi e, belki de annenizi babanızı hastalıktan korumak olabilir. Çünkü siz e, şey yapmasanız da e, kendiniz belki sosyal mesafe bıraksanız da başka biri bırakmazsa bir zincir şeklinde o sizin annenizi babanızı hasta edebilir. Onun için hani bu şekilde rakamlar vermek için de yapay zekanın ve derin makine öğreniminin kullanılması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah e, hekimler de e, Bizimle beraber bu konuda çalışırlar. Ben elimden geleni zaten e, Semahat Hocam'la beraber e, bu süreçte Türkiye'ye yardımcı olmak için kullandım. Gülsen Hocam sağ olsun e, bizi her konuda e, fikrimizi aldı. E, yani demek istediğim aşağı yukarı bu. Ben bir sunum yapmadım. Sadece e, bunları anlatmak istedim sizlere. Umarım e, faydalı olmuşumdur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok da faydalı oldu. Farklı bir anlatım oldu sizinki de. Değerli bilgileriniz için ve paylaşımlarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Gerçekten.